Ben şimdi Sultan Abdülhamid'e bakıyorum. Sultan Abdülhamid'in olumsuz taraflarını söyleyeceğim. Sultan Abdülhamid en çok okul yaptıran insanlardan birisidir. Osmanlı eğitim sistemini batıya göre düzenleyen adamdır.
Düzenleyelim.
En fazla kızlar için okul açan insanlardan birisidir. En fazla hükümet konağı yapanlardan birisidir. En fazla demir yolu yapan, Hicaz demir yolundan Bağdat demir yoluna, Rumeli demir yoluna kadar yapan insandır. Bu onun artı tarafları. Peki şimdi gelelim işin şuna. Madem demir yolu yaptı, okullar yaptı, sen peki niye Abdülhamit dönemi istibdat dönemi diyorsun? Ben bugün için de aynı şeyi söylüyorum. Dünyanın en büyük barajlarını Çin yapıyor. Dünyanın en büyük havaalanlarını Çin yapıyor. Dünyanın en büyük otoyollarını Çin yapıyor. Fakat Çin dünyanın en iğrenç ülkelerinden birisidir. Bizim mesela şimdi de iktidarımız döneminde bizim arkadaşlara Türkiye'de hukuk diye bir şey kalmadı dediğin zaman diyor ki duble yolları görmüyor musunuz? Demokrasi diye bir şey kalmadı, şehir hastanelerini görmüyor musunuz? E düşünce özgürlüğü de çok ciddi sıkıntılar var. Marmaray'ı Avrasya Tüneli'ni görmüyorsunuz. Ben o arkadaşlara da diyorum ya arkadaş bu matematik sorusuna coğrafyayla cevap vermek gibidir.